Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bomba bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün yanımızda Lotus var. Hoş geldin Lotus.
Hoş bulduk Orion.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bitki vs Brainrot oynuyoruz. Ve arkadaşlar diyeceksiniz ki sen niye bu kadar hızlı konuşuyorsun? Arkadaşlar şaşırmamak için. En sonunda şaşıracağım hızlı konuşurken ama. Her neyse arkadaşlar, oyunun mantığını size başlangıçta da söylemiştim. Bu seriyi sevenler ve sevmeyenler olmuştur. Umarım sevenler olmuştur. Çünkü bu seri daha fazla gelecek. Ve bu seri çekmemizi isteyenler like atsın. Yakında önceki videomdan önceki videoda size anlatmıştım. Roblox videosu çekecektim. Roblox nasıl işte oynanılır videosu çekecektim. Çekiliş videosu çektim arkadaşlar. Ona be ne atmadınız arkadaşlar.
Orion.
Direkt size ne dedim? Hemen 5 like gelirse Roblox nasıl açılır onu göstereceğim dedim. Direkt like attınız yani, böyle ayıp yani arkadaşlar.
Orion, ben yerime gittim şu anda.
Arkadaşlar Lotus yerine gitti ve şöyle 307 milyonumuz var. Burada ne var?
Şunu.
Arkadaşlar bu arada Lotus'a bir şeycikler de verdik. Arkadaşlar bu arada o 1.8'lik bu Baby Pepperoni and Mozzarella'yı birisi kazanan kişiye verdik. Kazanan kişinin yoruma ne yazdığını siz videoya giderek bakabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Videodan hemen çıkıp gidip bakabilirsiniz. Sonra videoya geri gelebilirsiniz. Şöyle biz hemen şu GR yenilenmiş. GR demişim.
Oo, armut tohumu gelmiş.
Uuu, Watermelon şeyi gelmiş.
Aldım aldım. Aldım Orion.
Evet arkadaşlar, şöyle watermelon gelmiş.
Acaba şunu nereye koysam, şunu şuraya koyacağım.
Şöyle tohumlar. Watermelon seeds. Arkadaşlar şöyle nereye koyabilirim? Arkadaşlar bu arada kendime yepyeni bir tane satır açmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle güzel bir şeycikler almaya çalışacağım. Mesela şurayı açalım. Şöyle arkadaşlar bir sürü suyumuz var. Şöyle.
İşte bu balerina cappuccino tam da bana lazım olan karakterdi.
Arkadaşlar şöyle iki tane dragon fruit şeyimiz var.
Ve arkadaşlar buradakileri öldürmek bize düşmüş.
Oo. Orion baksana şeyime ya. Gelip yerime.
Bir saniye Lotus. Şöyle ver bakayım şuradan buz bombaları ve su. Arkadaşlar ne? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ilk öncelikle hepsi birisi 3.1 vermeye başladı. İlk başta sonra da diğerleri ise 1K 1K vererek büyük şeylere dönüştüler arkadaşlar. Bununla aynı oldu arkadaşlar. Bu çok güçlü bir satır oldu şu anda. Ve arkadaşlar bu satırımız 5000'e ulaştı. Sadece 3 tane bitkiyle. Gerçekten de arkadaşlar rekor gibi. Şaka gibi ama rekor oldu bu. Gerçekten de imkansıza yakın bir şey. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar tamam.
Buraları Mesela.
Şöyle bakıyoruz etrafa. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde. Lan benim şeylerim nerede, doğru ya. Arkadaşlar ben şeyi bitirmiştim. Buz bombasını şöyle geri alalım. Biraz buz bombası.
Ya çalık kaçmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşim falan geldi, bir saniye. <clears throat> Evet arkadaşlar, gitti ikisi de. Her neyse arkadaşlar şöyle Lotus'un yanına gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada GR yenilendi.
Aynen.
Şöyle bir bakalım.
Umarım güzel şeyler.
Arkadaşlar bu arada video arkası şöyle bir şey buldum. Arkadaşlar videoyu birkaç dakikalığına durdurdum. Böyle bir şey buldum. Boş olarak geldi ve 10.4 veriyor. Bayağı iyi.
Ve arkadaşlar bayağı fazla güzel şeyler geldi. Trailerimiz var. Sonra Bombardiro Crocodilo. Sonra şöyle pepperoni içi bananata şeylerimiz var. Pepperoni içi midir, bananata mıdır, nedir artık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere Bombardiro Crocodilo falan. Şöyle Frigo, Camelo, Mamelo bir şeyler. Baby pepperoni içi falan.
Aynen.
Bir tane daha.
Hemen şu ormanda gir.
Ve arkadaşlar
5 tane su kovası gelmiş bu arada, bakabilirsin.
10x şans gelmiş. Şöyle 2 dakikalığına bir çay molası. Çok iyi.
Evet. Şu an oynamaya devam.
Evet arkadaşlar ve 775 milyonumuz oldu. 1 milyara doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar bazı bir tane kuzenim vardı. Onun arkadaşlar işte şeyi neydi? Arkadaşlar işte parası bu oyunda 1.3 milyardı. Onu şimdi bugün geçmemiz gerekiyor. Ve ona güzelce bir hava atıp bizim ondan daha güçlü olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Para olarak daha fazla bizden. Çünkü arkadaşlar o hiçbir şeye harcamıyor parasını. Sadece biriktiriyor.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar bayağı bol bol parası oluyor. Arkadaşlar ben hiç öyle değilim. Paramı falan o kadar da fazla biriktirmem bu oyunda. Özellikle sonrasında da hemen paramı harcar. Giderim kendim için yararlı eşyalar alırım. Yani ben böyleyimdir. Arkadaşlar ben bu alüminyum bat, bu forest flower, sonra bunu falan boşuna mı aldım arkadaşlar? Bunları kullanıyorum tabii ki de. Banana Gun'ı fazla kullanmıyorum. Ara sıra kullanıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Bunu ara sıra kullanıyorum. Arkadaşlar bu arada <clears throat> Bu arada arkadaşlar en sondaki kutsalı aldım.
Oo Lotus, ben böyle bir yere geldim.
O ne?
Günlük ödüller falan bir şey var. Portal aldım parayla.
Portal mı aldın parayla? Nereden aldın?
Şu an sanırım köprü var ya o tarafta. Aldım ama baya değişik bir yer. Çabuk gelmelisin. Bitki yerleştirme makinesi diye bir şey de var.
Portal. Bu mu?
Aynen. Evet.
Tamam.
Evet.
Geldim. Arkadaşlar burada çok eski şeyler var. Evet, Lotus Game de burada. Arkadaşlar burada çok değişik şeyler var.
Ben hemen bir iki pumpkin koyup birleş.
Bu ne? Oğlum bu ne? Merci. Arkadaşlar 3 tane birleştirip %35. He.
Ben hemen şu boss'u bir koyayım buraya. Boss.
Arkadaşlar buradan Frigo Camelo, Cocofanto, Elefanto bir de Trippi Troppi'yi alıyor koyunca bir şeyler mi oluyor? Bilmiyorum. Cocofanto'yu arkadaşlar bir koyalım. Şöyle. Cocofanto, Elefanto, Plage. Plage yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Frigo Camelo. Trippi Troppi arkadaşlar galiba yok.
Aynen.
Ben de Sunflower Seeds var.
Bu arada bitki mağazası ve G yenilendi. Bakabilirsin.
Okey. Arkadaşlar şu anda Orcalero, Orcale'ye de ihtiyacım var. Heh arkadaşlar Rainbow Orcalero gelmiş. Sadece arkadaşlar bir Trippi Troppi kaldı. Onu da alırsak şöyle bir Arkadaşlar Trippi Troppi de oldu.
Bır bır patapim neydi bu arada?
Ve arkadaşlar ödülleri aldım.
Bır bır patapim epik miydi?
Ve arkadaşlar ödülleri aldım ve böyle bir kart kazandım.
Vay.
Bakalım bu kart güç kartından ne çıkacak? Bu bende var. Var. Var.
Sen o kartı nasıl aldın bu arada?
Var arkadaşlar bu da. Aa, bu yok. Arkadaşlar Shiny iki tane gelmiş.
Bunları nasıl yeniyoruz?
Lotus bak şuradan bunları, bunun istediklerini koyuyorsun buraya. Sonra sana güzel şeyler veriyor.
Ha, tamam, anladım.
Burada da arkadaşlar eski oldlar bilir. Fuse makinesi.
Şu an biz üstlerine brain rot'u yerleştir yapınca onlar kendisi yerleşiyor mu yoksa?
Bir saniye. Bır bır patapim yok arkadaşlar. Bir saniye.
Biliyorum abi.
Ya gerçekten de yok mu?
Oraya maaşan orkala verebilir misin?
Orkaları orkala var. Ah.
Şu an bende bayağı bir karakter eksik.
Ne ihtiyacın var söyle.
Bayağı bir lazım. Hadi bu yanıma gelsene, ben sana söyleyeceğim teker teker.
Tamam Lotus. Turlimero Turlicina.
Aynen. Yo, Trippi Troppi'dir o.
Pardon. Trippi Troppi'miz bir var mı diye.
Şu 10 milyon para değil mi?
Ah, bu.
Evet.
Cocofanto.
Tamam.
Cocofanto'ya da ihtiyacım var galiba.
Sanırım.
Al buyur.
Sağ ol. Ve son olarak Frigo Camelo.
Bende iki tane kaldı. Free. Evet al. Arkadaşlar Lotus'un bütün buradaki malzemelerinden bizden birer tane daha varmış. Lotus aldın.
Evet, burada. Hemen ben de açıyorum.
Evet arkadaşlar Lotus da açıyor.
Ve
Arkadaşlar ben bu film...
Oo.
Arkadaşlar Lotus'ta bende olan bir şey geldi.
Brainrot kutsaması.
Evet arkadaşlar.
Ve
Oo, bende o yoktu galiba. Yetenek kartı.
ay çiçek saldırısı.
Arkadaşlar parlak bir tane
Ve bir tane daha
bal kavakları için.
ve bir tane daha güneş.
Arkadaşlar bu bende yoktu. 200 beyin brain rotu öldürdüğünde TL üzerine.
10 dakikalık bonus para kazanılır.
Ha. Evet arkadaşlar.
Ve devam.
Oy, buna kadar güzel bir şeye benziyor.
Her 20, her 25 Brainrot öldüğünde yine 10 saniye boyunca %10 öfke rastgele bir bitki güçlenir.
Öf. Vay, bunu gelenlere bak. Çok iyi. Günlük ödüllerimizi aldık ve yarın devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şunlar acaba nasıl alınıyor ya?
Bilmiyorum. Galiba bunlar öldürmemiz gereken Brainrotlar mı ne? Arkadaşlar burada fuse makinemiz hala oluyor. Bu arada arkadaşlar şu anda Lotus tam yanımda olduğu için ben Lotus'un ekranını da görebiliyorum.
Şu an Bırbır Fatami.
Bu arada şu üçüsünü de birleştirelim.
Sende Bırbır Fatami var mı? Ha dur dur, bende var pardon.
Vardı herhalde.
Yerleştir. Birleştire tıkladım ve
Evet arkadaşlar şöyle bir şeyciğimiz de gelmiş.
bir dakika içinde şu an bana güzel bir birleştirme makinesinden bir şey verecek. O 10 saniye sonra hemen geçiyorum ben yerime.
Arkadaşlar burada Premium Water var. Günlük ödüllerden geldi herhalde. Şöyle banana gun yerine koyayım. Şöyle arkadaşlar yerime bir gelelim.
Hemen ben de yeni Rabbit'imi atacağım sanırım.
Arkadaşlar şuradaki baby pepperoni'leri falan.
Ve ben de yeni Rabbit.
Buradaki bitkileri şöyle bir koruma, şöyle kalp şeyini alalım.
Rabbit 3 yaptım ben de kendime. Lotus Orion.
Tamam. Şöyle. Arkadaşlar Şef Krabra Kadabra gelmiş.
Ben geri gidiyorum ve şu an 30 saniye içinde bana bir şey verecek. Umarım güzel bir birleştirmeyi verecek.
Umarım.
Vay be, bu portala gelmeden bile hemen arkasında bile varmış.
Arkadaşlar Şef Krabra Kadabra'yı aldık. Şöyle bu Şef Krabra'yı da bir şöyle şu tralleri da bir
2, 1 ve bize ne veriyor? Hemen bakıyorum, hemen bak.
şöyle.
Vay, böyle bir şey verdi. Baksana. Çok dehşet bir şeye benziyor.
Nedir o?
Bir dakika, göstereceğim sana.
Arkadaşlar, şöyle bir düzenlemeye bastım.
Aha, kutsal şansı diye bir şey dedi. Mateo verdi. Benim şu an bu nadir ve epikleri satmam lazım çünkü çok hızlı geliyorlar.
Arkadaşlar, şöyle sabahtan beri full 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 diye başıma ağrıttı artık bu. Şöyle bir
Ben hemen kendi dünyama alıyorum. Orion, şu an sende şey var mı ya?
Ne?
Daha yüksek şeyler. Şu an benim yeni rabbit atmak için 100 milyona ihtiyacım var.
Hem arkadaşlar, Cyrox arıyor, bir saniye videoyu durdurmam gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter bence. Bence de bu kadar yeter diyor şu anda Lotus. Şu anda arkadaşlar videomuzu bitirmek üzere. Hepinize görüşürüz ve bay bay.